Merhaba, ben Özlem Tüysüz. Mentor Etkisi Podcast'ine hoş geldin. Burası gerçek yolculukların ve içten paylaşımların yeri. Burada girişimcilerin yaşadığı deneyimleri ve deneyimlerin bizlere bıraktığı izleri konuşuyoruz. Çünkü hepimizin yolunda bize eşlik eden bir ses, bir bakış açısı ve küçük bir dokunuş vardır. Ve belki de o ses tam şu anda duyduğun bu podcast olabilir. Hazırsan başlayalım. Bir girişimci vardı. Aylarca ürününü geliştirdi, düzeltti, yeniden denedi. Ama bir türlü satış yapamıyordu. Sonra bir gün hiç beklemediği anda bir sipariş geldi. Telefonuna gelen bildirimi defalarca açıp okuduğunu anlatmıştı. Çünkü o mesaj sadece bir satış değildi. Emeğinin başkaları için de değerli olduğu duygusuydu. Peki sen hiç böyle bir an yaşadın mı? Biri sana güvenip seni seçtiğinde içinde yükselen o sıcak duyguyu hatırlıyor musun? İlk müşteri neden özel? Kanıt verir. Sadece senin kafanda olan bir fikir değil, başkalarının da ihtiyacı olduğunu gösterir. Motivasyon verir. Yorulduğunda biri bana evet dedi duygusu seni yeniden ayağa kaldırır. Ders verir. İlk geri bildirim ürünü geliştirmenin en hızlı yoludur. Bazen de ilk müşteri en yakınındır. Bir arkadaşın, akraban ya da komşun. Destek olmak için alışveriş yapar. Bu çok kıymetlidir. Bir girişimci şöyle demişti. Arkadaşım ilk müşterimdi. Çok mutlu oldum. Ama işimin gerçekten başladığını hissettiğim an hiç tanımadığım birinin ürünümü almasıydı. Ya senin için? Hangisi daha güven verirdi? Yakın çevrenden gelen bir evet mi? Yoksa hiç tanımadığın birinden gelen mi? Bir başka girişimci vardı. 40 kişiye ürününü anlattı. Hepsi reddetti. Ama 41. kişi evet dediğinde gözleri doldu. Çünkü o tek evet önceki bütün hayırların ağırlığını unutturmuştu. Sen ne dersin? 40 kez hayır duymaya hazır mısın? Yoksa ilk reddedişte geri mi dönersin? İlk müşteri sadece bir alıcı değildir. Yol arkadaşıdır. Ona teşekkür etmek, geri bildirimini dinlemek, değer verdiğini göstermek önemlidir. Bir girişimci ilk müşterisine küçük bir not yazmıştı. Beni ilk seçen kişi olduğun için teşekkür ederim. Ve o müşteri hala onunla çalışıyor. Sen olsan ilk müşterine ne söylemek isterdin? Teşekkür ederim mi? Beni inandırdığın için sağ ol mu? Şimdi seni küçük bir hayale davet ediyorum. Bir defter al ve yaz. Benim ilk müşterim kim olabilir? Ona nasıl ulaşabilirim? Ona ne vaat ediyorum? İlk müşterim olduğunda ona nasıl teşekkür edeceğim? Çünkü zihninde canlandırdığın sahneler bir gün gerçeğe dönüşebilir. Bugün ilk müşteriyi konuştuk. Onun neden özel olduğunu, nasıl motivasyon verdiğini ve yolculuğu nasıl değiştirdiğini. Şimdi sana soruyorum. Yanında bir mentor olsaydı onunla ne konuşmak isterdin? İlk müşterine giden yolu mu?
Hayırlarla başa çıkmayı mı? Yoksa ilk evetin sende uyandırdığı duyguyu mu? Yorumlara yaz, orada da birlikte konuşalım. Çünkü belki senin düşündüğün şey başkalarının da aradığı cevap olabilir. Ben Özlem Tüysüz, Mentor Etkisi Podcast'in ilk müşteri bölümünde birlikteydik. Birlikte düşündük, hissettik, yol aldık. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle. Haftaya görüşmek üzere.